Free cooling'li pano klimamızın kabinet üzerine yerleştirilmiş simülasyonunu görüyoruz. Üzerindeki elektronik kartın yaptıklarını anlatmaya çalışacağız bu videoda. Kabinet üzerinde dahili bir tepe fanı var. Kabinetin tepesinde bulunan bir havalandırma fanı var. Ve klima ünitemiz free-cooling özellikli. Yani altında free-cooling fanı var ayrıca kontrol edilebilen. Klimanın üzerindeki elektronik kart bu üç enstrümanı da senkronize şekilde kontrol ediyor. Biz burada simüle edebilmek için sıcaklık dengelerini değiştirebileceğimiz bir manuel düzenek hazırladık. Burada bu ekranda gördüğünüz değer panonun iç sıcaklığı. Bu ekranda gördüğünüz değer de panonun dış sıcaklığı, dış ortam sıcaklığı. Öncelikle iç ortam ve dış ortamı sürekli izliyor ve eğer iç ortam sıcaklığı dış ortam sıcaklığından daha yüksekse, yani dışarısı daha soğuksa, panonun içerisi 24 derece olana kadar herhangi bir enstrümanı çalıştırmıyor. Yani şu anda gördüğünüz bu ekran, bu yan taraftaki şeffaf alanlarda çalışma düzenine göre tepe fanları çalışmaya başladığı anda bu üst taraftaki şeffaf alanda turuncu led yanacak. Klimamız çalışmaya başladığı zaman ortadaki şeffaf alanda mavi led yanmaya başlayacak. Cooling fanı çalıştığı zaman da alt taraftaki şeffaf alanda kırmızı ledlerimiz yanmaya başlayacak. Şimdi ben buradan sanki iç ortam ısınıyormuşçasına manuel olarak bu düzeneğimizde iç ortamı ısıtıyorum. Burası 24 derece olduğu zaman tepe fanları çalışmaya başlayacak. Üst taraftaki şeffaf alandaki ledi takip edelim. 24 derece oldu ve bakın klima cihazı şu anda dahil olarak takılmış olan tepe fanlarını çalıştırdı. Tepe fanı şu anda dışarıdan emdiği havayı panonun içerisine doğru üflüyor. Sarı ledler yanmaya başladı. Bu tepe fanlarının çalıştığına işaret ediyor. Eğer fanlar çalışırken, bu tepe fanı çalışırken panonun iç sıcaklığı hala artmaya devam ediyorsa ve panonun dış sıcaklığı da bakın soğuksa, içeriye göre daha soğuksa pano içini biraz daha yükseltiyorum. Bu 27 derece olduğu zaman, bakın 27 derece olduğu anda, 27 derece olduğu anda şimdi free-cooling fanını çalıştırdı bakın. Alt taraftaki kırmızı led yandı ve şuradan free-cooling klimanın dahili free-cooling fanı çalışmaya başladı. Şu anda hem tepe fanı çalışıyor hem de free-cooling fanı çalışıyor. İç ortam 28, dış ortamı da 21 derece olarak düşündüğümüzde. Eğer bu iki fan yine çalışırken pano içerisindeki sıcaklık yükselmeye devam ederse, aynen böyle olduğu gibi şimdi devam ediyorum bakın içerisini ısıtmaya. 30 derece olduğu anda bakın Şu anda içerisinde 30 derece yaptığı anda tepe fanı ve free-cooling fanını susturdu ve klimayı çalıştırdı. Klima artık gazlı soğutma sistemiyle soğutma yapmaya başladı. Eğer buna rağmen panonun iç sıcaklığı yükselmeye devam ederse, buradan manuel onu yükseltiyorum. Pano iç sıcaklığı 45 santigrat dereceye gelirse, bu durumda da klimada bir arıza olduğunu varsayarak klima çalışmasına rağmen diğer iki fanın çalışmasını sağlıyor sistem. Bakın şimdi 45 olduğu anda, 44 derecedeyim şu anda. 45 oldu bakın. Şu anda 45 dereceye geldi. Klimanın mavi ledi hala yanıyor. Klima hala soğutma yapıyor. Klima çalışmasına rağmen tepe fanını ve klimanın free-cooling fanını devreye soktu. Şu anda hem tepe fanı çalışıyor, içeriye hava üflüyor, hem free-cooling fanı çalışıyor, hem de klima çalışıyor. Tersine gitmeye başladığımızda ise durumumuz şöyle. Sıcaklık aşağı doğru seyrederse 41 dereceye geldiğinde fanlar devreden çıkıp klima çalışmaya devam edecek. 41 dereceye kadar soğumasını bekliyor içerisinin. 41 derece olduğu anda, 41 derece olduğu anda şu anda bakın fanlar durdu. Free-cooling fanı ve tepe fanı durdu. Sadece klima devrede. Eğer soğuma devam edip sıcaklık aşağı doğru seyrederse 27 santigrat dereceye geldiğinde klimanın kompresörünü de kapatıp fanları tekrar devreye sokacak. Aşağı doğru iniş devam ediyor. Hala klima devrede. Şimdi 27 santigrat derecede fanları sokup klimayı çıkartacak. 27 oldu bakın. Şimdi yine free-cooling fanı ve tepe fanı çalışıyor. Klimamız artık durdu. Kompresörü çalışmıyor. Fanlar sebebiyle aşağı iniş devam ederse 24 derecenin altına indiği anda fanlar da duracak. Bakalım. 24 derecede fanları da durdurdu. Ve şu anda tepe fanı da çalışmıyor, klima da çalışmıyor, klimanın free-cooling fanı da çalışmıyor.